Oo canım canım sağ ol.
Allah senden razı olsun. Şuralara bizlere yardımcı oldun.
Sizlerden de, sizlerden de başımızla beraber.
Ta nerelerden ama kendi belediyemiz öyle bir şey yapmadı.
Başımızla beraber.
Allah senden razı olsun.
İlk gün oradaydı. Sonra an an büyüyen bir destekle yollara düştü. İzmir'in bitmeyecek umudu, dayanışma ruhuyla deprem felaketini en acı biçimde yaşayanların elinden tuttu. İzmir Büyükşehir Belediyesi, Umut Hareketi'ni ve Bir Kira Bir Yuva kampanyasını Kahramanmaraş depreminin ardında kalanlar, yaşama tutunmak zorunda olanlar için seferber etti.
Bizim niyetimiz şu anda en büyük sıkıntı barınma ihtiyacı. Bir an evvel, bir an evvel vatandaşlarımızı başlarını sokacakları bir yuvayla buluşturmak.
İzmir'in deprem gerçeğini uzman ve bürokratlarıyla masaya yatırarak önemli kararlara imza atan, yapı denetim noktasında İzmir'deki ruhsatlı her binanın ücretsiz deprem karnesini çıkarmak için taşın altına elini koyan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, deprem bölgesinde kalıcı kardeşliğin adı Osmaniye'den yeni girişimler ve haberlerle döndü.
Hoş geldiniz başkanım. Merhaba.
Osmaniye ile İzmir arasında uzun yıllar sürecek bir kardeşliğin temellerini attıklarını söyleyen Başkan Soyer, köyleri ziyaret etti. Üreticiler ve kooperatiflerle bir araya geldi. Bölgedeki basın çalışanlarına konuşan Soyer, beş başlıkta tarımsal destek paketi hazırladıklarını açıkladı.
Fıstık, fıstık ezmesi, zeytin, zeytinyağı, <clears throat> manda sütü ve süt mamulleri, atalık tohumlar ve halı dokumacılığı, bu beş başlıkta birçok çalışma yapabileceğimizi düşünüyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, gücümüz neye yetiyorsa Osmaniyeli kardeşlerimizin derdine derman olmak için buraya taşıyacağız diyerek dertlerinin siyaset yapmak olmadığının altını çizdi.